Bir Müslümanın aklına şek ve şüphe cinsinden olan şeyler de gelebilir. Yani hani bu da gayet normaldir. Çünkü sahabe döneminde bu olmuş. Yani sahabe Allah Resulüne gelmişler. İmam Müslim rivayet ettiği bir hadiste. Demişler: Ya Resul, ey Allah'ın Resulü, inna lenecidu fi enfusina ma yeta'azamu ahaduna en yetekelleme bih. Biz nefislerimizde öyle şeyler yani hissediyoruz ki bunları konuşmak çok büyük geliyor bize. Hani çok çirkin şeyler bunlar. Bir rivayette diyorlar yanmış ve kömüre dönmüş ateş olmak bunları konuşmaktan bizim için daha hayırlıdır. Allah Resulü onlara soruyor, diyor: "Evekad vecetumu?" Yani siz bunu gerçekten hissettiniz mi? Bu oldu mu? Evet. Fezake sarihul iman. Bu imanın en sarih halidir. İmanın sarih hali nedir? Yani apaçık olan hali. Ya bir Müslümanın bu tip şüpheler aklına geldiğinden dolayı kendini rahatsız hissetmesidir. Bu rahatsızlık onun imanındaki güzelliği gösterir. Ya da bir insanın imanının çok sağlam olduğundan dolayı şeytanın kendisiyle uğraştığını ve vesveseyle imanını çürütmeye çalıştığını gösterir. Ve bunun da bir sınırı yoktur. Yani insanın aklına her şey gelebilir. Sahihinde bir hadiste Peygamberimiz diyor, şeytan sizden birine gelir. Ya'ti şeytanu ahadakum feyekulu men halaka haza Allah ve men halaka haza Allah ve men halaka haza Allah femen halakallah. En son Allah'ı kim yarattı peki? Diyebilir. Sizden biri bunu bulduğu zaman, yani bu noktaya eriştiği zaman فَلْيَسْتَعِذْ بِاللّٰهِ وَلْيَنْتَهِ. Yani Allah'a sığınsın ve orada bu düşünceyi bıraksın, bu düşünceyi terk etsin diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani zaman olur, şeytan insana Allah'ın varlığıyla ilgili bile bir takım şüpheler insanın aklına getirebilir. Burada mühim olan şey nedir? Bunun olması değildir, Müslümanın bundan nasıl kurtulacağını bilmesidir. Yani şeytandan Allah'a sığınarak, bu düşünceyi terk ederek, başka bir hadiste Allah Resulü bize muavvizeteyn okumamızı söylüyor. Muavvizeteyn okuyarak mesela farklı bir işle iştigal ederek gibi insan bunu şey yapar. İnsan bu durumu dağıtabilir. Lakin bir de şöyle bir problem var. Problemin daha büyüğünü söyleyeceğim. Asıl ben başka bir noktaya ulaşmaya çalışıyorum da. Bazı insanlar akıllarına vesvese ve şüphe gelmesinden ötürü ikinci bir vesveseye yakalanıyorlar. O ikinci vesvese onları öldürüyor, bitiriyor. Birinci vesvese değil, ikinci vesvese. Yani birinci vesvese ne? Aklına bazen geliyor. Allah var mı? İşte kıyamet nasıl kopacak? Bunlar gayet normal. İman etmiş ki şeytan onun imanıyla uğraşıyor. Sonra şeytan bununla çürütemediyse adamı, yani bununla bir yere getiremediyse ikinci adımı atıyor. Sen ne biçim Müslümansın diyor ya. Hiç Müslümanın aklına böyle şeyler gelir. Sen demek ki imanın yok ki sen böyle böyle şeyler düşünüyorsun.
Çoğu insanı bu ikincisi bitirir. Yani birincisi değil, çoğu Müslümanı bu ikincisi bitirir. Onun için Allah Resulü bize neyi öğretiyor? فَلْيَنْتَهِ. Bu konuyu bitirsin diyor. Çünkü bu konu peşinden gidildikçe insanı farklı hastalıklara, manevi problemlere çekecek bir konu. Bunu biliyor Allah Resulü. Onun için bu konuyu kapatın, bu konuyu bitirin diyor. Bir Müslümanın aklına bu tip bir şey geldiğinde diyecek: Allah Resulü zaten bunun olabileceğini bize haber vermiş. Bu olmuş. Şeytan benim imanımla uğraşıyor. Zaten onun vazifesi benim ayağımı kaydırmak. Benim vazifem de ona karşı direnmek demek. Lakin peşine düşünce insan sonu genelde öyle bitiyor. Ben eğer Müslüman olsaydım benim aklıma bu tip şeyler gelmezdiyle bitiyor ki bu ikincisi de zaten konunun noktalandığı yer olmuş oluyor. Çokça şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak, insanı şeytanın vesveselerine karşı koruyacak, Müslümanın korunağı olan zikirlere, dualara sığınmak ve Allah'tan sürekli hidayet istemek bunlardan kurtulmanın yoludur diyebiliriz.